Sen daha artçı depremlerinde kaçtın gittin yüreğimden. Uzaklık önemli değildi zaten yanındayken. Yabancı senin gözlerimin söylenecek cümleler vardı oysa. Şimdi sırf sen yazacak diye harfler kaçıyor birbirinden. Sonuna geldiğim yolun tekrar başına dönmedim ben. Bu sana yazılmış bir sitem de değil. İnan gittiğin için sana kızmıyorum. Yarım bırakılmışlığıma da üzülmüyorum. Yokluğun kalıcı hasarlar bırakıyor sadece. İçten içe yıkıyor tüm kalelerimi. Yeniliyorken kendime dimdik durmaya çalışıyorum. Kısacası kandırıyorum kendimi. En acı olan ne biliyor musun? Sadece senden değil, kendimden de uzaklaşıyorum. Yavaş yavaş tüketiyorum her şeyi içimde. Ne bir ilkbahar yenilik getiriyor hayatıma, ne bir sonbahar hüzünlendiriyor. Zaten yaz hiç gelmedi senden sonra. Hepsi terk ediyor beni. Tıpkı senin ardına bile bakmadan çekip gittiğin gibi. İçimden kopuyor yaşama sevinci. Bahçemdeki papatyalar bile yüzünü çevirdi. Sırf ben seviyorum diye ekmiştim hani. Sonra hiç dört yapraklı yonca bulamadım. Hepsi bir yaprak eksik, tıpkı senin beni yarım yamalak bıraktığın gibi. Radyoda çalan şarkılarda tıpkı sen gibi. Hepsi ayrılık üzerine yazılmış, pencereme vuran yağmur gözlerin gibi. Güneş sen gibi parlak ve sıcak, ısıtmadan kar yağdırıyor içime. Tıpkı sen gibi mevsimler. Bir öyle, bir böyle.
Sen gibi sabahlar güler yüzüme. Bir gece yıldızlarda sen, sonu mutsuz biten bir kitabın sayfalarında yine sen. Seninle yaşanmış her ne varsa tek tek kusuyor yüzüme hayat. Söyle, kimleri koyacaksın yerime? Hangisi ben gibi dokunacak tenine? Hangisi ben gibi tutacak ellerini? Ya uçsuz bucaksız gözlerinde kimler kaybolacak? Bir ben bulabilecek misin? Ben böyle eksik yaşamaya alışırım da. Söyle, sen benim yerimi nasıl dolduracaksın? Sen benim yerimi nasıl dolduracaksın? Nasıl dolduracaksın?